Hmm, merhaba. üç x. üç x'li merhaba. Şimdi Ark'ta bayağı ilerledim. Ee, bir önceki bölümde bu kadar şey görmediniz. Çünkü çoğu şeyi yayında oynadım. Herhalde bir on beş yirmi saat o son bölümden önce yayında oynamıştım. Ondan sonra böyle bayağı geliştik. Ee, YouTube'a atmıyordum videoları. Yayın tekrarına gelebilirsiniz. Silinmesine daha iki ay falan var. <laughs> Yayın tekrarlarından bakabilirsiniz. Şimdi base'imize bir Alpha Raptor saldırıyor. Biz de o Alpha Raptor'ı alıyoruz birazdan. Mete'nin hazırlanmasını bekliyorum. Mete bu arada yirmi tane falan yeterli şey. Mermi yeterli kesmek için. Hemen Alpha Raptor'a doğru patates etme yoluna gidiyoruz. Base'i gösterdiğimi zannediyorum da kamerayı şeye almamışım, kusura bakmayın. Abi bir şeylere zıplaya zıplaya geliyor. Bana mı geliyor lan o? Yok ya, bence gelmiyordur. Yok tamam, daha agrolanmamış.
Hayvanlarımıza gelmesin.
Ya buna bir yem vermemiz lazım ama ben şöyle yapacağım. Şimdi Alpha Raptor'la kap-, kaça kaça kapışabiliriz ama çok hızlı koşuyor. Ve riskli. O yüzden şöyle bir taktik deneyeceğim. Bu alfalar bu ne keser? Lan şunu keser mi mesela Troodon'u? Mesela bir tanecik Troodon yakaladım. Alfa'ya yem olarak atacağım bunu. Ama zannetmiyorum ona dalacağını. Dalmadı. Bana da agrolanmadı bu alfa. İlginç. Yok, dal, dalmıyor. O zaman bir başka...
Bence korkuyor artık bizden ya.
Korkuyorum kafamda. Şimdi onun tırmanamayacağı bir yer arıyorum. Onu da bulamıyorum. Başka bir şey getirelim. Dodo modo getirelim buraya. Ha bak şu şeyden getirebiliriz. Para sor. Nice. Üzgünüm para. Mete sen hazırsın değil mi? Gel artık, başlayacağım çünkü ben.
Aa, hemen hemen hemen.
Bu şerefsiz bize dönmeye başladı bu arada.
Şey barut ürettim de o yüzden barut yoktu, kömür vardı. Oradan vereyim.
Abi bak yirmi tane mermi yeter dedim bu arada. Şey yapmana gerek yok daha fazla.
Tam o kadar yapamıyorum zaten ki.
E ama ben sana verdim zaten on beş on altı tane. Bu arada o paranın level'ı yüksekmiş galiba, hemen ölmedi. Alfa sekiz para öldü. Tamam, şimdi bu kazmayı orada kilitledik biz, tamam mı? Kuşumuzu koyalım. Kuştan atlasam düşer miyim acaba ya? Ya. Neyse.
Neredesin?
Kayanın üstüne çıktım da düştüm. Ee, şöyle yapalım. Çıkmayı deneyeyim. Yok, çıkamayacağım. Canım yarım bu arada. Benim suyum da yokmuş la. Gel bakayım. Frosty.
Tamam. Hazır mıyız? Yatarak sıkmak daha şey Mete. X'e basıp yatınca daha kolay nişan alıyorsun.
Ben de.
Başlatıyorum. Bu bir. Evet, kuşu önümde bırakman. Kuşu vurmam için çok...
Aa, o tarafa mı şey yapıyordun?
Ne diyeyim ben anlamıyorum. Ah, alfa kesmek bu kadar kolay işte. Geçen yayın biri alfalar base saldırıyor demiyor muydu? Olabilir. Base'i görmedik ama onun range'ine girmedik. Bak bunu kaçırdım. Tüfek yaptıktan sonra dinozorsuz hayatta kalmak daha kolay oluyor. Bu arada bu alfa sekiz level falan Rex'lerimize de kestirebiliriz de. Ya yine de riske etmek istemiyorum. Değil mi Burak? <laughs> Ne zor şartlarda oynadığımı görün işte. Çürümüş boğazım.
Alt taba bakıp chat'e bakasım geldi. Kesin bana laf geldi şimdi orada.
Yani sana şey diyorlar. Benim düşündüğüm şeyi söylüyorlar. Dünyadan haberi yok falan. <laughs> Ay ay. Aleykümselam Albibo. E bu ne zaman ölecek ya?
Merhaba üç x'i kaçırdım ben.
Ben buna kılıçla dalarım ha.
Ha, kanamış bu arada.
Öldü.
Yes.
Level'mış.
on altı level iyiymiş bu arada. Ben bu arada on altı olmayabilir. sekizdi çünkü vaktima. Belki de Parasaur'u öldürdükten sonra level atladı. Parasor uzun dayandı. Belki de yüz level falan da Parasor. Merak et. Vurma vurma vurma, dur bir. Dur bir dur bir. Level'ına bakacaktık Parasaur'un, öldürdüm Parasaur'u.
Aa, para sorun mu level'ına bakacaktı? Ben de bak.
Ha, niye o on altı oldu diye bakacaktım. Neyse. yirmi sekiz çiğ lezzetli et. Nice. Hadi gidelim bakalım. Dın dın dın. Ee, kaçırdın. Kaçırdın üç x'i. Kaçırdın kardeşim. Merhaba üç x. Hem de bayağı uzun bir süre o ekranda kaldım. Şimdi Mete ne yapalım? Nereye gidelim? Biraz da şöyle base'i mi göstersem ya? Nelerimiz var? Ee, bu arada oyunu e, zorluk seviyesini dört katına çıkardım. Yani normalde bilmiyorduk onu biz. Spawnlanan yaratıklar maksimum otuz seviye spawnlanabiliyormuş. Ee, ben onu dört katına çıkardım. Şu an yüz yirmi seviyeye kadar spawnlanıyor. E, ama bizim hep e, önceki zorluktan tame'lediğimiz şeyler olduğu için level'lar hep düşük. Gerçi e, şu altmış dört level Rex'i kattım bugün.
Aa,
Şeye, ekibe.
Burak dört level
Ne?
beş katına çıkardım. beş katına.
dört katına çıkardım abi. yüz yirmi level. O önceden otuzdu. yüz yirmi bölü otuz dört.
iki idi. bire çıkardık ya. iki idi. Ha, tamam.
Ne diyorsun ya?
iki.
<laughs>
Evet, tamam.
Bu arada bunu izleyip bana çok sinir olan da vardır. Arkadaşla dalga geçiyor <laughs> falan diye. Sana ne? Arkadaş benim. İstediğim gibi de dalga da geçerim. Överim de amına koyayım. Ya sen geçersen ağzını yüzünü kırarım senin. O ayrı da ben geçebilirim. Allah Allah. Evet, e, şimdi ben dinozorları gösteriyordum. Mete'nin muhteşem matematik zekasıyla bölündü o. <laughs> Bak Gazel diyor ki Mete abi ne içtin abi? Mete abinin bugün kafası güzel. <laughs> Garip garip der. Ha o tarafta mı diyor. Önüme kuşu bırakıyor. Ben oraya doğru yatmışım. Diyor ki önüme bırakıyor. Oğlum diyorum niye önüme bıraktın? Ha o tarafta mı?
Abi bir Rhino range hasarı üç K'ye kadar çıkabiliyor.
Of Rhino üç K maşallah. Şimdi biz birazcık ee, karlı biyoma gidelim Meto.
Olur.
Bu arada benim hiç yemeğim yokmuş ya. Ha gerçi şeyimiz var lan. Aa yine kemik Rex miğferi falan var. Üstümde de barut varmış benim. Seriden onları da bir halledeyim. Yola çıkalım. Ee, karlı biyoma. Kapı neredeydi? Kapıyı unuttum ya. Orada level atlamışım.
Aa Burak o değil de şeye baksak daha iyi olmaz mı? Dart yapımına.
Neye? Dart yapımına mı?
Aha.
Ben yapayım sana dart. Açmışım ki ben dart.
Yapabiliyor
Metal külçe, basit tüfek mermisi, üç narkotik. Ben onunla uğraşmam ya. Külçe mülçe. Yapak mı yine de? Oha!
Yap. Çete imleriz.
Hani giremiyordu bunlar içeri? Gayet giriyor kuş.
Uçanlar gidebilir.
Bu bu arada bir türlü bırakmadı. U'ya basıyorum kardeşim seni. Tamam hadi. Bu lafı fazla uzatmadan ee, mavi yolculuklara. Aha! Abi kaliteli ok düştü alfadan. İki tane şey düştü. Hangisi daha iyi? Silah hasarı yüz otuz bir. Harap olan daha iyi. Motherfucker. Harap olanı kullanıyor. Balta da düşmüştü az önce. Ben ne yapıyorum yine ya? Suyum yok benim bu arada. Bunlar nereden geldi? Tak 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 tak. Baksana çantana, sende şey var mı? Bana
Yok bende yok.
gitmiş bak kafayı nereye koymuş. Doğru yere koymuş. Tamam hadi karışmıyorum. Mete'yi eleştirecek olsam <laughs> çok eleştireceğim, o yüzden susuyorum. Eleştiresim geliyor. Mete kardeş. Yemeğim var.
Ya
Yemeğim var.
buraya koyuyorduk bunları falan.
Tırnağa gidip oraya koyuyorsun abi. Biz bu şeyleri, av şeylerini burada biriktiriyoruz. Bakarsan bosslarda kullanacağımız malzemeleri. Ya ben bu arada G G ya. At.
Mete abi arkamdan dua ettin ölüyordum nefes alamadım. D.
Gidip bir su içelim. Mete bugün yüz küsür level balık yakaladı bize. Yunus balığı.
Mete'nin şimdiye kadar yaptığı en faydalı şeydi bu.
<laughs>
Biz denize yeni gidiyor muyuz? Hayır. <laughs> İnanılmaz değil mi? Bana dalma sakın. Şu kameramla bir oynayacağım. Kamera ameno. Bir kere benim bu şeyimi nasıl yeşil algılıyor? Siyahları falan nasıl yeşil algılıyor bu? Nasıl bir eee, green screen'sin sen ya? Allah'ım yarabbim. Çünkü dört yüz otuza gelmiş. dört yüz yapalım bunu biz. Böyle daha bence şey olacak. Efektif olacak. Arttırmışım bir ara demek ki. Bana pirana mı saldırıyor? Hop, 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 hop. Ee, şimdi bir sonraki bölümde bu alfayı kestikten sonraki bölümde ne yapıyoruz? Karlı biyoma gidiyoruz. Karlı biyomdan kurt, mamut falan orada öyle şeyler olduğunu duyduk. Ee, onları daha hiç görmedik. Onları yakalayacağız. Haritada da göstereyim biz neredeyiz. Yanlış bir tuşa bastım kesin. Heh. Haritada biz buradayız. Karlı yerde tam şurada. Bir tane bulutlu yer var ya, parmağımın üzerinden üç kare falan giderseniz. Oraya gideceğiz. Biz şu an buradayız. Buradan şuraya uçarak gideceğiz. Bakalım orada neler var. Önce bir keşif yaparız. O da ayrı bir bölüm olacak gelecek olarak gelecek. altıncı ya da yedinci bölüm olur. Muhtemelen yedinci bölüm olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Baş baş.